Biz çok etkilenmiş ya. Nasıl etkilenmemiş? İki gözüm ya. Biz ifraza gittik, ifraza gittik. Fiyatlar düşük.
Etkilemedi. Şu anda normaldir. Urfa iyidir. Şu anda herhangi bir hayvan pazarında bir virüs vakası yoktur, bulunmamıştır. Ve bayram da inşallah Kurban Bayramı güzel gider. Hayvanlarımız şu anda satışlarımız da iyidir inşallah. Herhangi bir sorun yoktur. Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ederiz. Bu on dokuz Covid salgının iyi mücadele etti. Fakir fukaraya yardım etti. Herhangi bir sorun yoktur. Ona şu anda fiyat on ile on beş arası e, yüksektir. Küçük başlarda da güzeldir. Şu anda kilo bazı yirmi iki milyon altı yüz. bir yedi yüz, bir sekiz yüz kurbanlık. Yani o şekilde. İyi.